Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 350 binin üzerine çıktı. Ancak ülkedeki aşı çalışmalarıyla beklenmeyen bir direnişle karşı karşıya uzmanlar, Amerikalı sağlık çalışanları aşı olmayı reddediyorlar.
ABD'de aşı çalışmaları direnişle karşılaşıyor. Hem de hiç beklenmedik bir kesimden. Ülkede Covid-19'un en kötü yüzünü tecrübe eden sağlık çalışanlarının bir kısmı aşı olmayı reddediyor. Batı Virginia eyaletinde huzur evlerindeki sağlık çalışanlarının %55'i aşı olmaya henüz ikna edilemedi. Bazı bölgelerde bu sayı %80'e kadar çıkabiliyor. Illinois eyaletinde ise kamuya ait gazi evlerinde yaşayanlar ve çalışanlar arasındaki aşılama oranında büyük bir fark açıldı. Bu evlerde kalan gazilerin %90'ı aşılanırken personelin ise yalnızca %18'i aşılanmayı kabul etti. Amerikan AP haber ajansına konuşan 42 yaşındaki kalp cerrahı doktor Stephen Noble, kimsenin kobayı olmak istemediğini söyledi. Bir bilim insanı olarak verilerin ne gösterdiğini görmek istiyorum ifadelerini kullandı. ABD'nin Florida eyaletinde ise bir doktor Pfizer aşısının ilk dozunu aldıktan 2 hafta sonra hayatını kaybetti. Gregory Michael aşının ilk dozunu aldıktan 3 gün sonra ellerinde ve ayaklarında küçük lekeler ortaya çıktığını öne sürdü. Doktoru eşi Heidi Nickelman sosyal medyadan açıklama yaptı. Eşinin ölümünün koronavirüs aşısıyla ilişkili olduğunu iddia etti. Yetkililerse Michael'ın ölüm nedeninin henüz araştırıldığını söyledi.